Alo David, nerede kaldın ya? Bak randevun on dakika geçti. Bir, bir sonraki randevu gelecek birkaç saate. E getir bir an önce aracını da yapalım.
Tamam, görüyorum sizi, aşağıdasınız.
Bu ne gürültü ya, sen helikopter mi geçiyor yakınında? Hadi bekliyorum, gel gel hadi. Aa,
Sizin işleminiz bitti.
çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
İyi günler.
David az önce bana sizi görüyorum aşağıdasınız mı dedi.
Öyle mi dedi?
Ne oluyor ya?
Ay,
Bu rüzgar ne?
Geldim, geldim.
Fuu!
Ha?
Huh, huh.
Of, o yine rüzgarda. Adam helikopterle geldi Ümit.
David sen araçla geliyorum deyince ben arabanla geliyorsun sandım. Helikopter ne canım?
Ümit, inişte de fark ettiysen araçta bir tekleme var.
E, biz buna araç demeyelim de helikopter diyelim, e, daha doğru olur.
Ya bildiğin uçak sınıfına giriyor canım bu. Şimdi dur tamam neyse bakalım şimdi. E, titreme yapıyor diyorsun. E, tekerlek olsaydı şurada bir yerde onun balans yapıyor derdim ama.
Ümit, bunun tekerleği yok maalesef ama pervanesi var.
Aa, tabii ya. Bunun da bir sıkıntısı varsa bir yerde bu da balans yapar. Yani sarsıntı böyle titreme.
Bir de çok toz tutuyor gökyüzünde. Yani o problemi bir türlü çözemedim ben. Çok toz var.
Ee,
<laughs> Toz tutuyormuş. O zaman e, ben e, yıkayayım helikopteri.
evet, tamam sen yıka.
E, şu, şöyle. Hı.
Hmm. Bak anladım.
Ne oldu?
E, burada bak şurası yamuk, gördün mü? Burası yamuk olduğu için, dümdüz olmadığı için, diğeriyle aynı şekilde olmadığı için bu böyle dönerken balans yapıyor işte. E aynısı tekerlekle aynı işte canım, bunu biz düzelttik mi sen sarsıntı falan yaşamayacaksın.
Ha. Bir deneyelim bakalım. Nasıl sonuç alacağız?
Yalnız iyice silin oraları. Ya ben o konuda biraz hassasım. Helikopterimin temiz olmasını isterim.
E, tabii tabii e, yıkıyorum işte.
Gökyüzünde çok kişi görmüyor da yani havaalanına falan inince böyle helikopter pistine inince rezil olmayalım şimdi. Temiz olsun.
E, tabii insan helikopteri olunca böyle sorunları da oluyor.
Hep temiz olsun ister tabii ki. Benim helikopterim olsa ben de temiz olsun isterim. Haklısın. Hmm. Bu değil. E, bu işimi görür ve pense. Tamam. Evet, şimdi bunu şöyle biraz <clears throat> ters yönünde esnetelim. Bak düzeliyor gibi sanki. Az önce daha yamuktu bu pervane. Heh.
Bunu bu şekilde anlayamam tabii. Gökyüzünde anlayacağım.
E tabi uçunca anlayacaksın. Sen de haklısın. Evet. <clears throat> Heh.
Sanki düzeldi gibi değil mi?
E yani.
Bakın buraları çok güzel temizledim, parlıyor. Yalnız şu pervanenin olduğu yere elim girmiyor. Bakın buraları yapamıyorum maalesef.
Yalnız o pervanenin araları tertemiz olmalı.
Ama bu sünger içine girmiyor ki, nasıl yapacağım?
Benim bir fikrim var.
Ha?
Yani diyorum ki elimizde bak pervane var. David, çalıştır bakayım şu pervaneyi. Hem şu aradaki tozlar belki hava <laughs> akımıyla uçar gider hem de balans ayarı olmuş mu onu bir bakalım.
Tamam tamam.
<coughs> İşe nasıl yaradı gördün mü? <coughs> Kaçtı. E, tamam dur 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 yeter artık, dur artık.
Ben bir test uçuşu yapayım.
Yavaş git.
Sarsıntı yok. Her şey güzel.
Ta- tamam tamam. Memnun olmana sevindik. Güle güle git. Oh gitti.
Ah, tozu dumana kattı gerçekten.
Az önce ben bir helikopter tamir ettim.
Ben de helikopter yıkadım.
Harikaydı.